Sevgili veliler, herkese merhaba. Bildiğiniz gibi yirmi üç Kasım tarihiyle birlikte uzaktan eğitim sürecimiz tekrar başladı. İnşallah yüz yüze görüşeceğimiz sağlıklı günlere bir an önce kavuşmak en büyük dileğimiz. Bunun için bakanlığımızın sizinle paylaşmamızı istediği bir sunum mevcut. Bu sunum travma ve sonrasıyla ilgili afetlerde psikososyal destek çalışmaları. Şimdi sizlerle bunu paylaşacağım sevgili velilerim. Sunum planımıza baktığımız zaman giriş kısmı, travma, zorlu yaşam olayları, zorlu yaşam olayları sonrasında görülebilecek tepkiler, ne zaman destek almalıyız, nerelerden destek alabiliriz, yaş gruplarına göre çocuklarda görülebilecek tepkiler, zorlu yaşam olaylarında okulun önemi, kendimize nasıl yardımcı olabiliriz, çocuklara nasıl yardımcı olabiliriz konularıyla ilgili. Bildiğiniz gibi İzmir ve çevre illerimizde otuz on iki bin yirmi tarihinde gerçekleşen depremle birlikte zor günler yaşıyoruz. Bununla birlikte bir pandemi sürecimiz de var tabii ki. Hepimize tekrardan çok geçmiş olsun diliyorum. Yaşanan kayıplardan dolayı da başımız sağ olsun. Bu da bir travma olayıydı tabii ki yaşadığımız, sizlerin de yaşadığı, hepimizin yaşadığı zorlu yaşam olayları bunların içerisine girmekte. Travma dediğimiz zaman sevgili veliler, yaşamımız, vücudumuzun bütünlüğü, sevdiklerimiz, yaşam ve değer sistemlerimiz için ciddi bir tehdit olduğu hissedilen olağan dışı her türlü olaydır. Örneğin deprem, sel, pandemi, kaza, savaş, terör ve benzeri olaylar. Bu tür olaylarda bir takım tepkilerimiz oluşmaktadır. Bunlara bakıyoruz şimdi. Bunlardan ilki fizyolojik tepkiler. Neler olabilir bir travma yaşadıktan sonra fizyolojik olarak? Yorgunluk, bitkinlik, uyku düzensizliği, tıbbi bir nedene dayanmayan bedensel yakınmalar, bağışıklık sisteminin bozulması, iştahta artma veya azalma, aşırı uyarılmışlık gibi tepkiler verebilir vücudumuz. Duygusal tepkilere baktığımızda şok, korku ve kaygı, öfke, gerginlik, sinirlilik, huzursuzluk, umutsuzluk, çaresizlik, çökkünlük, suçluluk, pişmanlık, duygusal hissizlik, donukluk, kontrolü kaybetme kaygısı, anlaşılamama, günlük aktivitelerden zevk alamama. Tabii ki bu tepkiler hepsi olacak diye bir şey yok. Herkesin vücudu, dayanma gücü, psikolojisi, empati duygusu herkesin farklı. O yüzden bu tepkileri bazılarımız daha yoğun yaşayabilir, bazıları birçoğunu yaşayabilir, bazıları bir kısmını yaşayabilir gibi değişiklikler gösterebiliyoruz.
Bilişsel tepkilere baktığımızda odaklanma güçlüğü, karar verme güçlüğü, hatırlama güçlüğü, aklın karışması, zaman kavramının algılanmasındaki değişiklikler, rahatsız edici ve tekrarlayıcı takıntılı düşünceler, anılar, kendini suçlama gibi bilişsel tepkiler verebiliriz. Kişiler arası ilişkilere etkilerine baktığımızda içe kapanma, kendini toplumdan soyutlama, ilişkilerde yaşanan çatışmaların artması, mesleki sorunlar, performans düşüklüğü, akrabalık ve aile ilişkilerinde bozulmalar, okul sorunları ve başarısızlık gibi kişiler arası ilişkilere etkileri olabilir. Sosyal etkilere baktığımız zaman yer ve düzen değişikliği ki bunu birçok insan deprem sonrasında yaşamak zorunda kaldı ne yazık ki. Ev, iş, okul kaybı yaşayanlar oldu. Komşuluk, arkadaşlık kaybı, maddi kayıplar yaşandı. Alışkanlıkların kaybı gibi sosyal etkileri olabilir. İnanç sisteminde de bazı değişiklikler e, meydana gelebilir. Temelde edinmiş olduğumuz, bizde var olan bazı inanç sistemi travma sonrasında tam zıt olarak değişikliğe uğrayabiliyor. Örneğin, dünya güvenli bir yerdir diye düşünürken travma sonrasında değildir diye düşünmeye başlayabiliriz. İnsanlar adildir diye düşünürken değildir diye. Çocuklar için özellikle annem babam beni korur diye düşünür genelde çocuklar. Ama bu olaylardan ya da yaşadığı bazı şok edici travmalardan sonra korumaz diye düşünebilir. Kötü olaylar benim başıma gelmez diye düşünürken gelir düşüncesine kapılabiliriz. Çocuklarda gene benimle ilgilenirler diye düşünürlerken ilgilenmezler gibi düşünmeye başlayabilirler. Ya da ben değerliyim diye düşünürken artık değersizim gibi inanç sistemimizde de bir takım değişiklikler meydana gelebilir. Travmatik olay sonrası gösterilen tepkiler, olağan dışı bir olaya verilen normal tepkilerdir sayın velilerim. Yani bu saydıklarım, birçok tepki saydım size. Bu tepkiler sonrasında yaşanan, herkesin yaşayabileceği çok normal tepkilerdir. Ne zaman destek almalıyız? Tabii ki önemli soru bu, değil mi? Ee, yaşanan olay sonrası bu tepkilerin zamanla azalması beklenir. Ancak yaklaşık bir ay geçmesine rağmen, ki hemen hemen bir ayı bulmak üzereyiz, bu tepkilerde herhangi bir azalma olmuyorsa ya da davranışların sıklığı, şiddeti giderek artıyorsa zaman kaybetmeden mutlaka rehberlik psikolojik danışma servisine, araştırma merkezine ya da bir ruh sağlığı doktoruna, uzmanına başvurmamız gereklidir. Bu süreçte yaşadığınız yoğun stres kaygıyla başa çıkamadığınızı düşünüyorsanız psikolojik yardım almak çok uygun bir davranış olacaktır. Özellikle travmatik stres, stres tepkilerinde zamanla herhangi bir azalma olmuyorsa, bu tepkilerin sıklığı, şiddeti giderek artış gösteriyorsa, bu tepkiler sizin günlük hayatınızı, ailenizi, ilişkilerinizi, işinizi etkiliyorsa ciddi bir şekilde, Bir nedeni olmaksızın çok yoğun korku ve endişe yaşıyorsanız, aşırı kaygı, panik belirtileri gösteriyorsanız, işte nefesinizde daralma, ani kalp çarpıntıları, kalp atışının yükselmesi, sürekli bir titreme, baş dönmesi, aşırı irkilme gibi tepkiler gösteriyorsanız, geleceğe ve sevdiklerinize karşı aşırı derecede yoğun bir şekilde endişe, umutsuzluk hissediyorsanız zaman kaybetmeden yardım almakta fayda vardır. Şimdi çocuklarımıza grup grup vereceğim. sıfır beş yaş arasının çocuklardaki tepkileri neler olabilir bu durumlardan sonra? Ebeveynlerin yanından ayrılmak istemeyebilirler. Sürekli ağlama, ağlamaklı olma, huzursuz hissetme, huysuz, sinirli olma, öfke nöbetleri geçirme, karın ağrısı, baş ağrısı gibi fiziksel şikayetler, parmak emme, alt ıslatma gibi, aşırı ürkeklik ya da korkuların başlaması, işte yalnız kalma, karanlık, hayalet ve benzeri korkular, oyunlarda sürekli depremi canlandırmak istemeleri ya da yaşamaları bunu, konuşma zorluğu yaşamaya başla, başladıysa bu olaylardan sonra sıfır beş yaş arası çocuklarda bu gibi tepkiler dediğim gibi bir süre içerisinde ise normal ama devam ediyorsa uzmandan yardım almamız gerekmektedir. altı on bir yaş arasına baktığımızda gene aynı şekilde ders başarısının düşmesi, herkesten uzaklaşma, içe kapanma, kabus görme, uyumak istememe gibi uyku problemleri, karın ağrısı, baş ağrısı gibi fiziksel şikayetler, aşırı alıngan, sinirli ya da kavgacı olma, dikkatini toplamakta güçlük çekme, korkular geliştirme, hep korkulardan söz etme, sevdiği şeylerden artık zevk alamama, daha fazla ya da daha az yemek yeme gibi problemleri başlayabilir altı on bir yaşta. on iki on sekiz yaş arasına baktığımızda bunlarda da uyku problemleri, depremi hatırlatıcı yerlerden ya da kişilerden kaçınma isteği, deprem hakkında konuşmaktan kaçınma, zararlı alışkanlıklara tütün, alkol gibi yönelme, aile ve arkadaşlarından uzaklaşıp sürekli yalnız kalmak istemesi, aşırı alıngan ya da öfkeli olması, sevdiği şeylerden artık zevk alamamaya başlaması gibi tepkiler on iki on sekiz yaş arası grupta olabilir. Okulların önemine baktığımız zaman tabii pandemi dolayısıyla okullarımızı açamadık maalesef. İnşallah iyi günlerde açıp beraber olmak en büyük umudumuz. Ee, okullar afetten sonra normalliği temsil ediyor aslında. Hani okulların dönüşümüz olsaydı okullarımızda hep beraber bu işi daha kolayca onlarla beraber konuşarak, paylaşarak atlatmayı düşünüyorduk. Ama e, gene de bu şekilde bizlerin size gösterdiği yolları takip ederek, öğretmenlerimizin, rehber öğretmenimizin sözlerini dinleyerek ya da başka bir e, uzmandan yardım alarak bu süreci çocuklarımızın atlatmasına, e, onlarla bir takım paylaşımlarda bulunmaya devam etmeniz gerekmekte.
Sayın veliler. Ee, okulda bulunmak, oyun ve diğer okul etkinliklerine katılmak, özellikle travmatik olaylar sonrasında e, normalleşme sürecinde çocukların e, normal hissinin oluşmasına yardımcı olur. Çocukların ihtiyaçlarını daha kolay ifade etmelerini sağlar. Travmatik olaylarla ilgili normal tepkiler hakkında çocukları bilgilendirerek süreci anlamlandırmalarına yardımcı olurlar. Biz de şimdi bu süreci tabii ki gene evde canlı derslere katılarak, sizler de onlara destek olarak devam ettireceğiz. Çocukların iyileşme sürecine katkı sağlamak için okul ve aile arasındaki işbirliğine çok önem vermemiz gerekir. Deprem gibi zorlu bir yaşam olayı karşısında insanlar kendilerini güvende hissetmek ve her şeyin kontrol altında olduğunu bilmek ister. Bu dönemde kendimize ve sevdiklerimize iyi gelen etkinliklere odaklanmak psikolojik sağlamlığımızın güçlenmesine yardımcı olacaktır. Şimdi bizlerin çocuklarımıza yardımcı olmalıyız diyoruz ama tabii ki öncelikle kendimiz sağlam olacağız ki özellikle psikolojik olarak çocuklarımıza da daha iyi yardımcı olabilelim. O yüzden bu dönemde pandemi sürecinde olduğu gibi, onda da bahsetmiştim önceki sunumumda, gene psikolojik sağlamlıktan bahsetmiştim. O yüzden gene bu deprem olayında da psikolojik sağlamlık çok önemli. Ne yapmamız gerekiyor? Sağlığımız tabii ki öncelikle sağlık diyoruz ve kendimizi ihmal etmememiz gerekiyor. Düzenli beslenmemize ve uykumuza, dinlenmeye önem vermemiz gerekir. Mümkün olduğunca spor yapıp fiziksel aktiviteler, yürüyüşe çıkabiliriz açık havada. Evde kendimiz egzersizlerimizi yapabiliriz. Bu şekilde spor yaparsak fiziksel sağlıkla ruh sağlığı çünkü birbiriyle yakından ilişkilidir. Olumlu etkileyecektir onu. Fiziksel sağlığınıza dikkat etmek ruh sağlığınızı da korur. Bu nedenle normal zamanda aldığınızdan daha fazla çay, kahve, asitli içecek, şeker ve nikotin tüketmezsek sağlığımız açısından daha iyi olur sayın veliler. Çünkü bunlar bedeninizde var olan stresi ve gerilimi, kaygıyı arttıran şeylerdir aslında. O yüzden bu tür besinlerden biraz uzak durmaya çalışalım. Kendimize zaman ayıralım. Deprem sonrası oldukça stresli bir dönemden geçebilirsiniz ve bu süreçte yaşadıklarınıza yönelik yoğun duygusal tepkileriniz olabilir. Çevrenizde olup bitenleri anlamak için kendinize zaman verin. Duygularınızı bastırmayın. Aynı zamanda güçlü yanlarınızı da hatırlayın. Unutmayın ki zor şeyler yaşasak da bunların üstesinden gelebilir ve çözüm bulabiliriz. Günlük yaşantınıza devam etmeye çalışın. Bir afet sonrasında günlük rutin işlerinize dönmek biraz zaman alabilir. Ancak deprem öncesindeki günlük işlerinize dönebilmek için çaba harcamalısınız. Eskisi gibi aynı saatlerde yemeğinizi yemek, uyumak, çocukların e, okula gitmesi, şu an için canlı derslere katılmasını sağlamak, işe gitmek gibi günlük rutinlerinizin devam etmesi normalleşme sürecine katkı sağlayacaktır. Aileniz ve arkadaşlarınızla iletişim kurmak çok önemli bu dönemde. Tabii ki sosyal mesafe, maskelere dikkat ederek ya da görüntülü konuşmalarla, telefon iletişim yoluyla e, muhakkak onlarla iletişim kurun, kendinizi uzak tutmayın. Yaşadıklarınız hakkında konuşun, İçinizde bu duygular varsa bunları bastırmayın.
Bazen yalnız kalmak istemeniz normaldir ancak kendinizi soyutlamayın. Yani herkesten uzak tutarak sürekli olarak bunu yapmayın. Paylaşmak, çünkü biliyorsunuz ki stresimizi, içimizde bastırdığımız duyguları e, açığa çıkaracaktır. Bu nedenle e, paylaşın arkadaşlar. E, duygu ve düşüncelerinizi de paylaşın. Sizi anlayabildiğinizi düşündüğünüz kişilerle yaşadıklarınızı anlatın, hissettiklerinizi söyleyin, konuşun. E, çünkü konuşup e, sizi toparla konuşmak sizi toparlanmaya, olup biteni daha iyi anlamanıza yardımcı olacaktır. Eğer konuşmak istemiyorsanız, gerçekten bu içinizden gelmiyorsa yazmayı deneyebilirsiniz. Bunları kaleme alabilirsiniz. Yaşadıklarınızı yazarken sadece olayları değil, duygu ve düşüncelerinizi de dile getirebilirsiniz. Bir de bu dönemde ani kararlar almaktan kaçınalım. Çünkü ani şoklar yaşadık. Duygularımız belki başka şeylere yöneldi. O yüzden sabırlı olalım arkadaşlar. Eğer bir karar alacaksak muhakkak yakınlarımızla, güvendiğimiz kişilerle konuşarak yaşadıklarımızı yeniden değerlendirelim. Ve medya çok önemli biliyorsunuz. Bunu sağlıklı kullanmak çok önemli. Faydası olduğu gibi zararı da olabiliyor. O yüzden deprem sonrası ne olup bittiğini öğrenmek istememiz çok normal. Bu pandemi süreciyle de gene bağlantılı. Onunla da ilgili aynı şeyleri söyleyebilirim. Ama aşırı şekilde haberleri takip etmek, sürekli aynı görüntüleri izlemekten kaçınalım. Çünkü depreme ait görüntü, resim, haber, tartışma gereğinden fazla odaklanırsak travma tepkilerimizin artmasına neden olabilir. Bu dediğim gibi travmatik her olay için geçerli arkadaşlar. Birkaç hafta içinde buradaki önerileri uygulamanıza rağmen yaşadığınız deprem travmasının olumsuz psikolojik etkileri devam ediyorsa ve yaşadığınız psikolojik travma ile başa çıkamadığınızı düşünüyorsanız muhakkak bir ruh sağlığı uzmanına e, görünmenizde fayda var arkadaşlar. Çocuklarımıza nasıl yardımcı olacağız? Onları dinleyelim. Zaten dediğim gibi, her zaman söylediğim gibi e, dinlemek iletişimde çok önemli. Çocuklarınız için yapabileceğiniz en iyi ve anlamlı şeylerden biridir. Çocuklarınızı dinleyin, soru sormalarına izin verin, görüşüne saygı gösterin. Onlarla konuşmak, sohbet etmek, resim yapmak, oyun oynamak çocukların bu zorlu süreçleri atlatması için çok önemli şeyler. Bu, bu konularda üzerine düşeni yaparsak çocuklar daha kolay atlatırlar bu süreci. Normalleştirmek gene çocuklarınızın kaygı, korku gibi yaşadıkları duyguları size anlatmalarına izin verin. Ancak özellikle deprem hakkında konuşmak için zorlamayın. Sadece dinleyin, anlayış gösterin. Uygun bir zamanda deprem sonrası yaşanan duyguların normal olduğunu anlatın onlara.
Rahatlatın. Çocukların güvende olduklarını hissetmek için sizin yardımınıza ihtiyaçları var. Her zamankinden biraz daha fazla ilgi, yakınlık ve şefkat göstererek çocukların toparlanmasına katkı sağlayabilirsiniz. Tabii ki bunları abartmadan yapmak gene gerekiyor çocuklarımıza. Samimi bir şekilde ona sevdiğinizi söyleyin. Sevildiklerini, değer verdiklerini hissettiklerinde çocuklar daha mutlu olurlar, umutlu olurlar. Onlara güven verin. Gerçekçi bir şekilde artık güvende olduklarına dair çocuklarınıza moral verin. Çünkü güvende olmak ister çocuklar. Çocuklarınızı bu konudaki şüphe ve endişelerini giderin. Hem sizin hem de diğer yetişkinlerin meydana gelebilecek bir tehlikeden onları korumak için gerekli önlemleri aldığınızı hatırlatın. Ve takdir edin. Deprem gibi zorlu olaylarda çocuklar dikkatli ve düşünceli davranma, cesaretli olma, umut gibi güçlü yönlerini açığa çıkarırlar. Özellikle bugünlerde çocuklarınızın olumlu davranışlarını gördükçe bu davranışlar için onları takdir edin. Çocuklarınızı övmeniz onları şımartmaz. Tam tersine iyi olumlu davranışları yeniden yapmak için onları cesaret, cesaretlendirecektir. Kendilerine olan güvenin artmasını sağlayacaktır. Oyun oynayın. En önemli şey biliyorsunuz çocuklarınızın zaten dünyası oyun. Ee, Birçok tedavi yöntemi de oyundan geçmekte. O yüzden oyun oynamak onlara çok iyi gelecektir. Eğlenceli şeyler yapmak onlarla, oyun oynamak size öncelikle ihtiyaç olarak gelmeyebilir belki ama çocukların e, bu tür olaylardan sonra yeniden toparlanmaları, kendilerini iyi hissetmeleri, e, kendilerini güvende hissetmeleri için hoşça vakit geçirecek aktiviteler yapmak oldukça önemli ve gereklidir. Çocuklar için günlük rutinleri korumak da çok önemlidir. Bu nedenle çocuklarınızın yemek, oyun, ders, kurs ya da uyku saatlerinin değişmemesine mümkün olduğunca özen gösterin. Çünkü bu onların normal günlük yaptığı şeyler. Bunları değiştirirsek çocuklar da ne oldu diye kafalarında soru işaretleri oluşabilir. İhmal etmeyin. Deprem sonrasında öncelikle sizin toparlanmanız tabii ki demin de söylediğim gibi çok önemli. Yaşadıklarınızla baş etmek için mümkünse kendinize de zaman ayırın, sağlığınıza dikkat edin. Yaşadıklarınızı yakınlarınızla paylaşın, diğer yetişkinler, yetişkinlerle konuşun. Gerekirse bir uzmandan yardım alın. Çünkü biz iyi olmazsak yakınlarımıza, çocuklarımıza da yardımcı olamayız. Bilgi edinmek de bu dönemde çok önemli. Kendinize ve çocuklarınıza yardımcı olmak için yapılabilecek en iyi şeylerden biri de doğru kaynaklardan. Kulaktan dolma değil, çünkü bunu çok yaşıyoruz biliyorsunuz. Herkes bu dönemde bir şeyler söylüyor. O yüzden önemli olan bu bilgi kaynaklarının doğru yerlerden olduğunu, uzman kişilerden olduğuna dikkat edin. Özellikle deprem sonrasında yapabileceklerinizle ilgili olarak çocuklarınıza Size verilecek bilgileri, okuldan alacağınız bilgileri lütfen uygulayın. Bu söylediklerimizi uygulayın. Çocuklarınızla ilgili danışmak istediğiniz bir konu olduğunda yine okul rehberlik ve psikolojik servisten, yani ben rehber öğretmeninizim biliyorsunuz Türk Birliği İlkokulu'nun, benden yardım alabilirsiniz. Rehberlik Araştırma Merkezimiz var Karşıyaka'nın R A M. Oradan yardım alabilirsiniz ya da bildiğiniz, önerilen bir ruh sağlığı uzmanından da yardım alabilirsiniz. Dediğim gibi eğer aşırı derecede nöbet geçiriyor, panik oluyor, ağlıyor, uyku sorunları geçmiyorsa muhakkak çocuklarımız için de yardım almamız gereklidir sayın velilerim. Beni sabırla dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi ben her zaman yanınızdayım. Bu zorlu süreçte sizlerle birlikte aşacağımıza inanıyorum. Yardım almanız gereken konularda kesinlikle bana ulaşabilirsiniz. Her zaman yardıma hazırım. Sizlere sağlıklı, mutlu, güzel günler geçirmenizi e, temenni ediyorum. Görüşmek üzere diyorum. Teşekkür ederim.